Allahu Ekber ve lillah.
Aslanım benim. Aslanım benim. Güzel oğlum ben beni güzel.
Güzel çocuğum.
Aslanım ben, sen böyle geliyorsun sen bunu. Düğün veriyorsun, düğün veriyorsun güzel oğlum sen.
Aşkım neredesin aşkım?
Bingöl'de mühimmat sevki sırasında meydana gelen patlamada şehit olan polis memuru Necati Aygün'ün cenazesi gece saatlerinde memleketine getirildi.
Kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana.
Çine Devlet Hastanesi'nden alınan şehit Aygün'ün naaşı önce Karakollar Mahallesi'ndeki baba ocağına getirildi. Burada alınan helallik sırasında şehidin babası Mehmet Aygün'le halası ve eşi Gülçimen Aygün güçlükle ayakta dururken tabuta sarılarak gözyaşı döktüler.
Aşkım neredesin aşkım? Sen neredesin? Ben duymazdın nasıl? Sen buralara böyle mi geleceksin?
Daha sonra Karakollar Mahallesi Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından şehit Necati Aygün'ün naaşı mahalle mezarlığına getirildi. Burada önce saygı duruşunun ardından şehidin özgeçmişi okundu. Yapılan dua ve tekbirlerle şehit Özel Harekat Polisi Necati Aygün'ün cenazesi toprağa verildi.
Allahu Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illa.
iki bin altı yılında şehit polis memuru olan kardeşini, iki bin dokuz yılında da eşini kaybeden baba Mehmet Aygün'ün şehit polisoğlu Necati Aygün'ün toprağa verildiği anlarda ayakta güçlükle durabildi. Şehit Aygün'ün cenaze törenine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Aydın Valisi Hüseyin Aksoy, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, AK Parti Aydın Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kit Komisyonu Başkanı Mustafa Savaş, C H P Aydın Eski Milletvekili Profesör Doktor Metin Lütfü Baydar, Aydın Cumhuriyet Başsavcısı Kurtçu Eker, ilçe belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, mesai arkadaşları ve binlerce vatandaş katıldı.